Açtık çünkü.
Tamam.
Azıcık oynayak, bunu sonraya saklayak, olur mu?
Tatlı dile güler yüze doyulur mu doyulur mu?
Hareketli.
Tamam. 9-8.
Heh. Evet. Alkışlar benim sevgili evlada Erdil'e geliyor. Dedim ya.
Evet.
Ben 18 yaşımdaki halimi görüyorum bu delikanlıda. Alkışlar ona gelsin. Hani?
SELENDİNİN sarı sarı samanı, ah yine geldi ayrılmanın zamanı. Yar yine geldi ayrılmanın zamanı.
Daha güçlü.
Haydi. Selendinin aksıvalı evleri, içindedir ağaları beyleri. İçindedir ağaları beyleri. Hop de. Eni ver, eni ver, Erdoğan aylar eni ver. Agzanan görmeden gel koynuma giriver. Cavranan görmeden gel koynuma giriver. Hop de.
Selendinim dombayları batakta. Kız Fadime'yi kaldırıverin yataktan. Can Fadime'yi kaldırıverin yataktan.
Teşekkürler evlat. Dillerine sağlık. Aferin la.
Sizlere de teşekkürler.
Aferin oğluma. Aferin oğluma. Gel bir bakayım. Şimdi nerelere götüreceğim bizi?
Şimdi seninle düet yapmak istiyorum abi. Müsaade buyurur musun?
Ne demek? Şeref duyarım.
O şeref bana ait.
Şeref duyarım.
O şeref bana ait. Öncelikle bir selam gönderebilir miyim?
Tabii.
Eyvallah, çok teşekkürler.
Tabii.
Ben Kütahya Tavşanlı Şenlik Ablum köyündenim. Benim Şenlik Ablum köyüme, köyümün güzel insanlarına selam olsun. Avrupa Kütahyalılar Federasyon Başkanımız Sayın Adil Emsen Bey'e ve yönetim kuruluna teşekkürler, selamlarımı gönderiyorum. Ve Almanya'da yaşayan tüm Kütahyalı hemşehrilerime selam ve saygılarımı gönderiyorum.
Adaşıma İsmail Bey'e de selam gönderelim.
Eyvallah. Ve İsmail Taşçıoğlu abime selam gönderiyorum.
Herhalde yani.
Ve şu anda Domaniç Karaköylü olan Almanya'da beni izleyen Emine halama selam gönderiyorum. Almanya'dan gelen menajerimiz var. Bülent Alkan abime selam ve saygılarımı sunuyorum.
Hisarcık şeyhlere.
Evet. Şeyhler Köyü'ne selam olsun.
Şeyhlere selam olsun.
Yüksel ablama, Ebru kardeşime, Kübra kardeşime, sevgili anneciğime, eşime, çocuklarıma, Kütahya'mıza, ülkemize selam olsun.
Bütün Türkiye'ye.
Bütün Türkiye'ye selam olsun. İsterseniz şöyle asker anneleri vardır. Belki biraz ağlayacaklar.